Türkiye'de 6.7 milyon hektarda ekimi yapılan ve ülkemiz ekim alanlarında birinci sırada bulunan buğdayda 2024 üretim sezonu başladı. Buğday diğer ülkelerde olduğu gibi ülkemizde de stratejik bir ürün ve tarım alanlarının vazgeçilmezidir. Ülkemizin tamamında hemen hemen her üreticimiz buğday üretimi yapıyor. Bu nedenle buğday ekiminden sofralarımıza ekmek olarak gelene kadar geçen süreçte başta üreticilerimiz olmak üzere tüccarından esnafına kadar her kesimi ilgilendiriyor. Buğday ekimi bölgelere göre değişmekle birlikte Eylül ayı sonundan başlayıp Aralık ayının ilk haftasına kadar devam ediyor. Ancak yaşanan iklim değişikliğine bağlı değişen yağış rejimi nedeniyle buğday ekimleri Ekim ayı ortasına kaydı. Eylül ayı sonunda ekim yapan çiftçimiz hemen hemen kalmadı. Tarım sektörünün en önemli parametreleri olan yağış ve sıcaklık değerlerinin ülkemizdeki değişimlerine bakacak olursak, ülkemizde son 5 yıldır Ekim ayı yağışları normalin altında kalıyor. Ekim ayı yağış ortalaması normali 49.4 milimetre iken bu yıl %26 azalış ile 36.6 milimetre olarak gerçekleşti. Meteoroloji Genel Müdürlüğü verilerine göre son 10 yılın 6'sında toplam yağışlar normallerin altında kaldı. 1 Ekim 2022, 30 Eylül 2023 dönemini kapsayan tarım yılı yağışlarında ise Türkiye genelinde normale göre %6 azalma oldu. Sıcaklık değerlerine baktığımızda ülkemizde yaz mevsimi sıcaklık ortalaması 24 derece iken 2023 yılı ortalama sıcaklığı bu değerin 0.7 derece üzerinde seyretti. 2023 yılı yaz mevsimi son 53 yılın en sıcak 7. yaz mevsimi olarak kayıtlara geçti. Böylesine sıcak bir yaz mevsiminin ardından Eylül ve Ekim ayı sıcaklıkları da normallerin 1,5 derece üzerinde gerçekleşti. Bu yıl azalan yağışlarla birlikte artan sıcaklık toprağın daha fazla kurumasına neden oldu ve ekim tarihleri normaline göre ilden ile değişmekle birlikte 20 gün ile bir ay ileri kaydırdı. Buğday üretiminin %93.3'ünü gerçekleştiren ilk 50 ilimizde ziraat odalarımızdan aldığımız verilere göre Ekim ayında bazı illerde kuru toprağa ekim yapan çiftçilerimiz sulama yapmak zorunda kaldı ve maliyeti arttı. Sulama yapamayan çiftçilerimiz ise ekimini yaptığı tohumun üzerine yağış bekledi. Beklenen yağışların Kasım ayında gelmesiyle birlikte ekim yapılan alanlarda tohumlarda çimlenme hızlandı. Yağış bekleyen çiftçilerimiz de ekimini yaptı.
Bölgeden bölgeye ve ilden ile değişmekle birlikte Kasım ayı sonu itibariyle buğday ekimleri %50-%90 arasında tamamlandı. Kasım ayında gerçekleşen yağışlar bazı illerde kar yağışına dönüştü. Bazı illerde şiddetli gerçekleşen yağışlar afete neden oldu. Bugünlerde ülke genelinde gerçekleşen yağışlar ile önümüzdeki günlerde beklenen muhtemel yağışların devam etmesi verimli bir üretim sezonu için önemlidir. Bu tarım yılında beklenen yağışların gerçekleştiği, kuraklığın ve diğer afetlerin olmadığı, yeterli miktarda girdinin kullanıldığı, çiftçilerimizin bol kazanç sağladığı, kaliteli ve yüksek rekolteli ürünlerin yetiştirildiği bir yıl olmasını temenni ediyoruz.